Orta kapıdan gidelim. Devam edelim, devam edelim. Geri geri devam edelim. Devam edelim, geri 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 devam edelim.
Abla, abla.
Devam edelim arkadaşlar, devam edelim.
Tamam giriyoruz arkadaşlar.
Müsaade edin arkadaşlar. Evet, arkadaşlar.
Kapının ağzına müsaade edin bize şimdi. Kapının ağzına müsaade edin.
Orta kapıdan gidelim.
Devam edelim, devam edelim. Geri geri devam edelim. Devam edelim, geri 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 devam edelim.
Abla, abla.
Devam edelim arkadaşlar, devam edelim.
Tamam giriyoruz arkadaşlar.
Müsaade edin arkadaşlar. Evet, arkadaşlar.
Kapının ağzına müsaade edin bize şimdi. Kapının ağzına müsaade edin.